Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan ağızda eriyen kurabiye tarifi hazırladım. İlk olarak yoğurma kabının içerisine bir adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta, bir paket vanilya de ekleyip karıştırdım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Bu kadar az malzemeyle ağızda eriyen bir kurabiye yapmadıysanız kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Daha sonra çatalı içerisinden çıkardım. iki su bardağı unu ilave ettim. Üzerine bir paket kabartma tozunu da ekleyip kurabiye hamurumu yoğurmaya başladım. Tabii ki unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Ben sürekli aynı unu kullandığım için e, gönül rahatlığıyla hemen aktardım arkadaşlar yoğurma kabının içerisine. Tabii ki siz kontrollü bir şekilde ekleyerek kurabiye hamurunuzu yoğurun. Ele yapışan yumuşak bir kurabiye hamuru olması gerekiyor. Evet, kıvamı da bu şekilde hafif elime yapışan yumuşak bir kurabiye hamuru. Çok da fazla yoğurmaya gerek yok kurabiye hamurlarını arkadaşlar. Toparlandı. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp avuç içerisine yuvarladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine alıyorum. Videolarıma destek vermek isterseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına küçük bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Fırında yüz yetmiş derecede ayarladığım ısındı arkadaşlar. Bütün kurabiye hamurlarını bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi biz fırına pişmeye gidiyoruz. Evet, kurabiyelerim pişti. Fırından çıkardım, dinlenmeye bıraktım. Fırından çıkardığımızda dokunmayalım arkadaşlar. Biraz yumuşak oluyor. Daha sonra kendisini çekiyor. Altı bu şekilde kızarıyor. Üstü beyaz kalıyor. Bu kurabiyenin şöyle size yakından bir tane de göstermek istiyorum. Gerçekten hem şekli hem görüntüsü hem lezzeti gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha sonra bütün kurabiyelerini servis tabağına alıyorum.
Hemen kurabiyeden bir tane de şöyle sizlere bölüp göstermek istiyorum. Yeni videolarda, yeni lezzetlerde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.